George Orwell'ın o sarsıcı romanı 1984'ü konuşacağız bugün.
Evet, gerçekten unutulmaz bir eser.
Elimizde Celal Üster'in çok değerli yorumları var. Bir de Erich Fromm'un analizleri. Üster buna insanlık karabasanı diyor. Yani çok güçlü bir ifade.
Çok yerinde bir tabir.
Hatta Üster, Mamak cezaevindeyken okuduğunda hissettiklerini de anlatmış. Romanın o atmosferiyle kendi gerçeğinin nasıl örtüştüğünü söylüyor. Çok etkileyici.
Evet.
Biz de bugün işte bu yoğun metinlerden, bu yorumlardan sizin için en çarpıcı noktaları çıkarmaya çalışacağız.
Harika. O zaman hemen başlayalım. Romanın dünyası Okyanusya. Yani tam bir totaliter devlet.
Büyük birader her yerde değil mi o posterler?
Aynen. Her an sizi izleyen tele ekranlar var. Bir de tabii düşünce polisi. Düşünmeyi bile suç sayan bir yapı.
Korkunç.
Partinin sloganları zaten her şeyi anlatıyor. Savaş barıştır.
Özgürlük köleliktir.
Cahillik güçtür. Ve o bakanlıklar, Gerçek Bakanlığı mesela,
Gerçeği yok ediyor aslında.
tam tersini yapıyor. Gerçek Bakanlığı geçmişi yeniden yazıyor, Sevgi Bakanlığı deseniz, işkence ve beyin yıkama merkezi.
İsimlerle işlevler arasındaki bu zıtlık bile rejimin ne kadar çarpık olduğunu gösteriyor aslında.
Kesinlikle.
Peki, romanın merkezindeki karakter Winston Smith, o nasıl biri?
Winston, Gerçek Bakanlığı'nda çalışan sıradan bir parti üyesi gibi duruyor başta. Ama içinde sisteme karşı bir şüphe var, bir isyan kıvılcımı.
Günlük tutması mesela çok basit bir eylem gibi ama
Ama ölümcül bir suç parti için, düşünce suçu.
partinin o duygu manipülasyonu da çok belirgin. Şu 2 dakika nefret seansları.
Evet, korkunç bir şey o. Herkes bir araya gelip Immanuel Goldstein'e karşı nefret kusuyor. Kolektif bir histeri anı.
Yazar burada sanki şey demek istemiş, yani totaliter rejimler bireyi nasıl yalnızlaştırıp, duyguları nasıl kolektif bir silaha çeviriyor, bunu göstermek istemiş olabilir.
Çok doğru bir yorum. Bu seanslar bireyin nasıl ezildiğini, kitle psikolojisi içinde nasıl kaybolduğunu çok net gösteriyor. Ve tabii bu kontrolün temelinde ne var? Geçmişin sürekli yeniden yazılması.
O meşhur ilke, geçmişi denetim altında tutan, geleceği de denetim altında tutar.
Şimdiyi denetim altında tutan, geçmişi de denetim altında tutar. Yani dün ne olduğu tamamen partinin o anki söylemine bağlı. Kanıtlar bile yok ediliyor.
Winston'ın bulduğu o fotoğraf gibi, Jones, Aronson ve Rutherford.
Evet, o fotoğraf somut bir kanıt ama anında buharlaştırılıyor, yani yok ediliyor.
İşte tam bu noktada çift düşün kavramı devreye giriyor. Goldstein'ın kitabında anlattığı.
Doublethink yani.
Başta öyle görünüyor, değil mi? Kişisel bir isyan alanı, gizli bir özgürlük anı gibi. Ama ne yazık ki sistemin her yere sızdığını anlıyoruz. Hiçbir kaçış yok gibi.
Bir de dil meselesi var. Sime karakteri ve yeni söylem projesi.
Newspeak, evet. Çok önemli bir nokta. Dilin kelime haznesini daraltarak, kavramları yok ederek aslında düşüncenin kendisini sınırlamak hedefleniyor.
Yani kelimeler yoksa o kavramı düşünemezsin bile. İsyanı mesela.
Aynen öyle. Yazar burada dilin düşünce üzerindeki o muazzam gücünü, totaliter rejimlerin dili nasıl bir kontrol aracına dönüştürdüğünü çok çarpıcı anlatıyor bence.
Gerçekten tüyler ürpertici.
Bu noktada Fromm'un ve Üster'in yorumları da önemli. Fromm diyor ki, bu sadece Stalin rejiminin eleştirisi değil.
Yani daha evrensel bir boyutu mu var?
Kesinlikle. Bizi de yani Batı'yı da kastettiğini görmezsek yazık olur diyor Fromm. Modern toplumlara bir uyarı aslında. Bireyselliği kaybetme, ruhsuz otomatlara dönüşme tehlikesi.
Teknolojinin, bürokrasinin getirdiği yabancılaşma.
Evet, modern yaşamın getirdiği o duyarsızlaşma tehlikesi. Romanın güncelliği biraz da burada yatıyor sanırım. Hala geçerli.
Romanın sonlarına doğru Winston'ın Sevgi Bakanlığı'nda yaşadıkları. O kısım gerçekten çok ağır.
Evet, O'Brien tarafından sorgulanması, işkenceler, insanın dayanma sınırlarını zorlayan sahneler.
Özellikle o 101 numaralı oda. Herkesin en büyük korkusuyla yüzleştirildiği yer.
İnsanın içindeki son direniş kırıntısını bile yok etmeyi amaçlıyorlar orada. En derindeki bağlılıkları bile koparmayı.
Ve sonunda Winston'ın geldiği nokta, büyük biraderi seviyordum. Trajedinin zirvesi belki de.
Evet. Yazar burada insan ruhunun ne kadar direnebileceğini ama sonunda nasıl kırılabileceğini de gösteriyor. Çok acımasız bir gerçekçilikle.
Çok karanlık bir son.
Toparlayacak olursak 1984, totaliterizmin nasıl işlediğini, gerçeğin, belleğin nasıl manipüle edilebildiğini, dilin düşünceyi nasıl şekillendirdiğini ve tabii bireyselliğin nasıl yok edilebildiğini gösteren, yani gerçekten sarsıcı bir eser.
Ama sadece bir karamsar tablo değil.
Değil, evet. Üster'in o güzel benzetmesiyle karanlıkta bir sis çanı. Yani günümüzdeki baskı mekanizmalarına, gözetim kültürüne, hakikat sonrası dediğimiz durumlara karşı da bir uyarı niteliği taşıyor.
Evet, Üster'in o sol uyarısını da unutmamak lazım. Belki de gelecek şimdi olduğunda artık çok geç olacağına ilişkin bir uyarı. Peki Goldstein'in kitabında anlatılan o kontrol mekanizmaları, o çift düşün hali, acaba günümüz dünyasında belki daha sinsi, daha teknolojik yollarla nasıl karşımıza çıkıyor olabilir? Bu soruyu da size bırakalım düşünmeniz için. Böylece bir yorum saatinin daha sonuna geldik. Yeni romanlarda farklı yorumlarla yeniden buluşmak dileğiyle hoşça kalın.